Yetiş, yetiş. Ne oldu oğlum? Domuz mu vurdu sen? Niye önden gittin daldı oğlum? Gel, gel hadi gel. Gel pansuman yapalım. Gel hadi gel. Gel. Of. Kemik inşallah kırılmamıştır.
Vurdu ya. Kanattı dedim ölecek.
Domuz göğüsten vurmuş. Parçalamış göğsünü. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi.
Bunu bas ağzına. Ha, o zaman
Hala tamam, sus bir dakika.
Oo. İçeriği parçalamış.
Bir şey yok, bir şey yok. Et gelmiş. Kemiği kırmasın da. Rakı mikrobu kırar zaten. Yetişim, yetişim.
Bakmaz sarak.
Bu zincir bizim mi?
He, şimdi yetmiyor.
Yetişim. Yetiş. Kanaman çoğaldı mı oğlum? Bunlar üçü de aynı soylar. Anne, baba ve yavru. Ve görüyorsunuz hepsi renk olarak, atak olarak, sürüye bağlı olarak hepsi birbirinden ayrıcalıklıdır. İnşallah yavruya da bir şey olmaz. Yetiş'e domuz vurdu. Birkaç gündür evde yatıyor. Bu arada artık Lori de koyunlara geliyor. Moze'yi bırakmıyor. Lori! Lori! Kont eve geri gitmiş. Neden bilmiyorum ama dün Çalo'yla bayağı bir boğuşmuşlar. Şu yamaçlardan aşağı <laughs> yuvarlanarak gitmişler. Babam kızıyordu. Artık götürmüyor koyunlara Kont'u. Kont tuhaf bir hayvan. Kokuya, ayıya falan beraber gidiyor köpeklerle ama diğer şekilde köpek boğuşunda bizim köpeklere dalıyor. Bunun için bizim için çok cazip gelmiyor tabii ki. Hani sürü köpeği değil yani, bunu ben kabul ediyorum kesinlikle. Ama alan korumada olsun, genel yakın korumada hani benle geliyor. Bu konuda başarılı bir köpek. Hani bu konuda başarılı olabilir. Sürüde çok aktif diyemeyiz çünkü. Onun haricinde ayıya gidiyor. Fakat domuza gitmiyor. Domuza saldırmıyormuş. Çünkü domuz organlarını yaralamıştı vurduğu için daha öncesinde. Domuza dalmıyor hiçbir arkada. Bu da sıkıntı.
Vereceğim ama kıyamıyorum tabii ki. Yani duygusal bir hayvan, bir bağlılığı var. Yani küsüyor çünkü daha öncesinde de hani ilk getirdiğimizde de küstü. Kızınca küsüyor, bir gün yanımıza gelmiyor. Onun için vermeye de kıyamıyorum. Şu anlık bakıyoruz bakalım. Turuş! Oh! Aslanım benim. Koyunlar bölünmüşler. Babam bayağı bir görmüşler bugün. Onun için koyunlara gelip yetiştik. Sayımını yaptık. Saat 4. Koyunlara hap veriyoruz. Maşallah diyerekten makine İlhan abicim. Öyle. Koşu, koşu, koşu.
Hadi. Hop.
Hayvanlar aç karnına veriliyor daha etkili olması için.
Çok kıstık olmuş ya.
O şey sert kıstık değil amca Allah'tan ya.
Yok yok, bazılarında var ya bu.
O dün şey bölmüş ya. Yele. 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 Yele.
Hayhu ettim. Sanki dedim bu şey sallandı. Sallandı. Neyse köpekleri çağırdım. Köpekler nasıl geldi yanaştı baktım. Dişi ayıydı. Bir tane de yavrusu. Yavru ondan daha çabuk kaçtı. Köpekler kovaladı götürdü. Yine köpek cesaretli.
Allah Allah.
Vallahi o gitti. Yakasını bırakmıyor. İşte dedim yanaşıp vurur öldürür.
Bugün aslanlarımız evde, koyunları hapladık. Kapının önünde fasulye tarlası var. Otlayacaklar. Çalış. Küstün mü? Küstün mü sen oğlum? Kont. Çalış. Ateş. Kelebeği kovalıyor.